Bugünkü bölümümüz kamp dediğin koca bir yalan. Yanımda baba var. Kameranın arkasında Kardelen var. Bizim baba sağlam bir kampçı. Kamp yapmayı öve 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 bitiremiyor. Ben bir kadın olarak belki bir sebebini anlayamıyorum. Yani kampın övülecek nesi var? Nesini seviyorsun abi ya kampın bu kadar?
Kampı neyi seviyorum? Kamp özgürlük biliyorsun. Rahatlık, doğa.
Ama medeniyetten uzak.
Evet zaten onu istiyoruz.
İnsanoğlu böyle evrim geçirmek için, medenileşmek için, şehirleşmek için bu kadar çaba harcamışken bu ilkelliğe ne, niye?
Bir daha geri dönüş neden diyorsun?
Evet neden?
Bir doyuma ulaştı geri dönüyoruz işte. Niye öyle düşünüyorsun hiç?
O nasıl bir doyum veriyor sana? Yok abi.
İzleyenlerden kampçı olanlar benim çok iyi ne demek istediğimi anlayacaklar.
Yok abi bana anlat. Ben geri zekalıyım tamam mı?
Tamam.
Bu konuda hiçbir bilincim yok ve anlatma, ikna et beni.
Tamam. İkna etmek istemiyorum. Çünkü biz kampta doğada kalabalık istemiyoruz. Yani ben seni ikna etsem sen artı bir demek bana orada. Artı bir çadır demek. İstemiyoruz.
Kimseyi kurtarmaz söyleyeyim ben. Kimseyi kurtarmaz.
Tamam.
Yani kamp biliyorsun işte.
Bilmiyorum. Tahmin edemiyorum.
Biz genelde ya tek gidiyoruz ya sevgilimizle gidiyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de kamp yapacak alan bolluğu var bu arada. Hiçbir sıkıntı çekmiyorsun kamp yeri bulmakta. Neden kamp yapıyoruz da sen konuşmak istiyorsun öncelikle anladığım kadarıyla değil mi?
Hayır canım nesine bu kadar bayılıyorsun? Çünkü bana tam böyle bir rezalet gibi geliyor. Ne diyorum ben sana mesaj atıyorum hafta sonu kampa gidiyorsun diyorum.
Evet.
Çek bütün rezilliklerini çek diyorum ben sana.
Evet.
Çekmemişsin.
Sana rizik gelenler bana gelmiyor çünkü. Ne çekeceğimi bilemedim yani.
İşte, abi ben şimdi fotoğrafı görüyorum. Çevrede kar var.
Evet.
Piknik tüpümsü, yoğurt kovamsı bir şey var altta.
Evet.
<laughs> Üstte bir tava ve içinde bir şey pişiyor. Kara kara bir şey pişiyor.
Evet. Acılı ekşili çorba.
Soğuk.
Hazır çorba mı?
Ya
Hazır çorba.
Ya.
benim zihnimde canlanan ne biliyor musun orada?
Söyle bakalım.
Çok soğuk orası ya. Şimdi orada bir kar montlarıyla duruyorsun.
Soğuk.
Kayak pantolonlarıyla duruyorsun. Koca koca eldivenler. Mütemadiyen üşüyorum. Bu da nesi güzel?
Bunu sana böyle konfor alanınızdan çıkın diye söyleseler sana sempatik gelir belki. Orası tam olarak konfor alanının dışı. Orada ne yapman lazım? Tabii söyledin ya geçmişten bugüne geldik.
Evet.
İşte barınma sorunum var, ısınma sorunum var, güvenlik sorunum var.
Hı hı.
Böyle şeyler. Orada hepsi birebir karşında. Ve bunları çözmek zaten keyifli olan şey. Isınma sorunu çözmek. Bundan keyif alan insan olur, olmayan insan olur. Ben bunu keyif alan biri olarak anlatıyorum burada. Ben o ısınma sorunu çözmeyi, o kalacak sorunu çözmeyi, ne bileyim belki orada bir ateş yakıyorum.
Abi nasıl çözüyorsun be?
Ve bana key- keyif veriyor yani.
Ya Allah'ım ya erkek ya aynen.
Ateş yakıyorum ve bana çok mutlu ediyor yani.
Adamın derdi şey ya.
O ısınma sorunu çözüyorum.
Tam daha erkek erkek mi hissettiriyor?
Evet, evet yani gerçekten
Çakmakla ateş yakınca öyle mi?
Baltamla.
ee, evet öyle. Çakmakla, kibritle bir şekilde. <laughs> Ondan sonra çadırımı kuruyorum. Çok güzel bir yer seçmeye çalışıyorum kendime.
Hı hı.
Rüzgardan etkilenmeyeceğim. E, Yağmurlu bir havada, kötü bir havada yapıyorsam daha bir korunaklı bir yer seçmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Genelde manzaralı bir yer seçmeye çalışıyorum. Onun dışında pek kaygılanmıyorum. Ateşimi yakmak en büyük derdim. Çünkü ateşi yaktıktan sonra yemeğini de yaparsın, ısınırsın da gece orada kalırsın da sohbet de güzel olur. Yanında içerisinde hiçbir sorun olmuyor. Onun dışında tabii sizin aklınıza gelen bir problem tuvalet. Nereye yapacağız değil mi?
Yap bir yere diyeceksin.
Hallettim mi? Tamam tamam.
Hallettim. Hani soğuk moğuk dedim. Ona dola hallettim.
Hallettim. Tamam.
Ama benim merak ettiğim kışın niye kampa gidilir arkadaş? Yani yazın olsa bir nebze diyeceğim. Ama kışın ama soğuk.
Çok güzel manzaralar. Muhteşem manzaralar göreceksin. E tabii ki soğuk. Yani belli şeyleri göze almadan
Hani hiç ıslanmıyor musun mesela? Bir de o soğukta kurumak da ayrı bir problem.
o yüzden ateşi yakıyoruz.
Islanıyorsun, kuruyamıyorsun, o ateş fayda etmiyor.
Aynen. Ateşi o yüzden yakıyoruz. Bu arada kamp için artık her türlü imkan var. Yani üzerine brandanı serersin yağmur da gelmez. Islanmazsın da. Artık yani tabii.
Şehirli kampçı bu.
Sen böyle şeylere mi gidiyorsun? Belli kamp alanları var seçim.
Hayır. Ben kamp alanı tercih etmiyorum. Özellikle atıl bölgelerde kamp yapmaya çalışıyorum. Bu yaz mesela şöyle karadan ulaşımı olmayan, sadece denizden ulaşımı olan bir yerlere buldum ve oralara gittim sürekli. 10 gün boyunca oradaydım. Sadece denizden ulaşım var.
On numara mutluyduk. Yani sahil boyunca kimse yoktu. 7 gün boyunca kimse yok.
Kimse yok, insan yok.
Yani gördüğüm kişi sayısı onu geçmez. Öyle sana ait bir plaj hoşuna gitmez miydi?
Hoşuma giderdi ama yani konforumu da arardım herhalde ya.
Yani dört duvar aramız.
Dört duvar ararım. Ya mesela bak bu piknik alanlarına falan gidiyorsun ya. Orada mangal yapıyorsun. Mütemadiyen kuru bir bankın üstündesin ve acayip konforsuz.
Evet.
Ve ben şöyle bir bacağımı atmak istiyorum.
Evet.
Şöyle bir yayılmak istiyorum.
Yayıl bunda bir şey yok ya.
Nereye yayılıyorum?
Hani yayılmak mı istiyorsun?
Neyin üstünde yayılıyorum? Çadırda mı?
Evet çadırda yayılabilirsin.
Yer sert.
Ya yerle seviye onlar hep çözülecek problemler. Bunlar hiç dert değil.
Yastık falan götürüyor musunuz?
Yastık götürüyorsun, şişme yatak istersen koyarsın, üzerinde yatarsın.
İkna oluyorum bak yavaş yavaş.
İkna olacak tabii ki olacaksın yani. Yiyeceklerini yanıtacaksın, doğada yapacaksın yiyeceklerini.
Yavaş yavaş.
Şehirde mesela ısınmak için ya da korunmak için bir başkasına bağımlısın aslında.
Burada sadece sen çözebilirsin o sorunu.
Başka kimse çözemez.
Aynen öyle. Çöz, çözdün çözdün çözmedin.
Evet.
Ve sana çok güvenen, yüzde yüz inanan bir kız arkadaşım var yanında. Ve çok da iyi hissediyorsun kendini.
Ya Allah'ım daha da erkek hissediyor ya.
<laughs> Çok güzel hissediyorsun kendini. Bebeğim başka ihtiyacın var mı?
Ay, Ego tatmini ya.
Kesinlikle ama bunu ben keyif alıyorum bundan. Kız arkadaşım olmasa yanımda ben erkeklerle de kamp yapıyorum ve çok da eğleniyoruz yani hep beraber.
Farz et ki o zaman koca bahçeli bir evim var. O bahçeye de bir çadır kurayım. Orada mangalımı yakayım, ateşimi yakayım falan. Aynı şey değil mi?
Değil. Orada bilinçaltında senin arka planda böyle bir kendi güvende hissettiğin bir yedek planın var.
Evet. Abi sen kadın güven hissetsin sana sığınsın.
Burada gece <laughs> gece domuzlar gelse falan kaçacak bir yerin yok. Onu o yüzleşmen lazım o problemlerle.
Yüzleştin mi hiç o problemi?
Yüzleştim Datça'da. Anlattım o karadan ulaşımı olmayan kampta. Gece biz yattık orada. Ondan sonra sabah kalktım. Sabah da böyle tekneler var kenarda. Dediler ki abi dedi gece dedi senin dedi kampın yanına dedi, şey çadırın yanına dedi, domuz geldi. Hiç fark etmemiştim domuz olduğunu ama ondan sonra o dedikten sonra ben artık bir sonraki gece aklımda hep domuz gelecek, domuz gelecek. İşte nasıl bir çözüm üretebilirim? İşte ateş yakabilirim orada. Ateş yak planımı o şekilde yaptım. Ateşe gelmezler diye. Ateş Ateşi sonra sesler çok artmaya başladı böyle.
Geliyorlarmış şimdi.
Homurdanmalar arttı. Böyle resmen duyuyorum artık ya adam benim
Bütün orman inmiş.
Artık soktu bana.
kafama soktu böyle. <laughs> Ondan sonra orada ateşi hazırlamıştım. Domuz sesi artık dayanılmaz yere gelince ben o ateşi yaktım. Bir 10 dakika sonra telefon çaldı. Dediler ki orada ateş yakamazsınız. Diyeceksin ki numaramı nereden buldun?
Telefonun var mı? Evet.
Dediğim gibi araba yukarı bir yere park etmiştik. Biz oradan yürüyerek indik aşağıya araba ulaşımı olmadığı için.
Plakadan.
Plakadan sahibini buluyorlar. Daha sonra arıyorlar bizi.
Hı hı.
Dediler ki orada duramazsınız. Yapacak bir şey yok. Sonra biz ateşi söndürdük. Tabii Ateşi söndürdük.
Rezilliğe bak gecenin körü.
Ondan sonra da yatlar vardı. Dedik pardon işte bizi yan koya atabilir misiniz? Kimse yanaşmadı bizi yan koya atmaya. Tabii biz gece vakti yürüdük orada ve arabaya doğru gittik. Ondan sonra arabada yattık gece. Çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ve ben bundan keyif alıyorum. Zaten bunu, bundan keyif alanlar bu kamp işine giriyor.
Siz erkekler mi çoğunlukla?
Çoğunlukla erkekler oluyor gittiğim yerlerde. Hatta insanlar işte silah sıkmaya gelen var oraya. Erkek ortamı kalabalık 10 kişi 15 kişi alkol çılgınlar gibi içmeler, gece böyle çok rahat takılmalar böyle. Onun dışında çiftler de geliyor tabii. Aileler geliyor.
Kadın kadına kamp yapan var mı?
Ben hiç görmedim.
Yani günübirlikçi.
Acaba niye ki?
Günübirlikçi oluyorlar onlar genelde.
Acaba tecavüze uğrarım falan diye mi korkuyor?
E tabii öyle kaygılar oluyor.
Bence öyle.
Öyle kaygılar oluyor.
Bir de konfor problemi var.
Onlar geldi. Aynen konfor problemi. Onlar günübirlikçi yani geliyorlar. Akşam hava kararmadan toplanıp gidiyor genelde.
İki yoga yap falan.
Kadın kadın oluyor.
<laughs> Yengeyi nasıl ikna ettin bu işlere?
Yoga yapıyorum herhalde. Hiç zor olmadı kız arkadaşımı alıştırmak bu işlere. O zaten hamurunda varmış onun da. Bana da sonsuz güvendiği için e, bir şekilde ben de çok yumuşak kamplarla beraber başlayıp artık en son dağda <laughs> dolu altında kaynatmaya kadar.
Belki de sen, sana güvenip güvenmemekle alakalı bir şey değil ilk etapta.
Hı hı.
O konfor alanından çıkma. Midem bir bozulur, o iklime bir alışamam, edemem.
Ama hep kötüye odaklanıyorsun. Hep kötüye, hep başına ne en kötü ne gelebilir?
Ben hep böyle bir risk şeylerini hesaplarım. Böyle o çok benim için bilinmez bir şey herhalde.
Üşütmeye bağlı bir sürü durum oluşabiliyor neticede.
Evet.
Ama artık
Hipotermiye girerim ben. <laughs> Bir anda.
Abi artık her türlü konfor var. Çadırda her türlü konfor var artık.
Nasıl ısıtıyorsun çadırı?
Ben özellikle çadırımı ilkel tutmaya çalışıyorum. Yani o kadar konfora rağmen ben hala şişme yatak kullanmam mesela.
Hı.
Yani nasıl istiyorum? Ateşin yanındayım. İhtiyaç duymuyorum. Hayır.
Uyku tulumlarınız mı var?
Tabii uyku tulumum var.
Şey var mı peki? Eczane malzemeleri, sağlık malzemeleri götürüyor musunuz yanınızda?
Hiç yok. Çok güzel bir yere parmak bastım.
Ya.
Hiç şimdiye kadar öyle bir şey düşünmedim ve bundan sonra gerçekten tedavi Bundan sonra bir daha hiç düşünmeyeceğim bunu.
Düşünmeyeceğim dermiş.
Çok güzel söyledin. Gerçekten öyle bir şeye ihtiyaç olabilir yani.
Peki ne kadar iyi bir kampçı olduğunu düşünüyorsun?
Yeterince iyi bir kampçı olduğunu düşünüyorum. Yatkınlığım var bu işe. O yüzden ben.
Şeylerden anlıyor musun? Şöyle bir otu çekip bu meyan kökü.
Koklayamıyorum.
Var mı öyle bir şey? Bu mantar zehirli.
Oluyor işte. Onları öğrenmek için çok güzel bir ortam bu arada.
Ortamlarda satarsın. Şu tarafta bak yağmur fırtına gelecek.
Zaten. Ağaçların yosunun yüzü kuzeye bakar.
Topluyor bak.
Bunu biliyorum mesela. <laughs> Yosunun yüzeyi kuzeye bakar.
Ah, ben de onu merak ediyorum.
Tabii tabii.
Bak bunu biliyor.
Karıncalar mesela evlerini kuzeye doğru yapar böyle. Yani kuzeye doğru korunaklı bir şekilde yaparlar. Böyle bir şeyler var.
Eğitici öğretici bir yayın oluyor ya bu.
<laughs>
Vallahi. Baba son bir soru kampla ilgili. Ben ikna oluyor gibiyim bak.
Sor bakalım. Sor bakalım.
Şimdi karda kışta sevgilinle gidin.
Gittim.
Bu sevişme olayı falan nasıl oluyor orada?
Gecenin sonunda kamp başında içmişiz, eğlenmişiz, gülmüşüz falan. Ondan sonra geldikten sonra ben çok genelde kalın giyinmem. Kalın,
Hazırlıklı geliyor adam ya.
Özel ekipman.
çok kalın, çok kalın giyinmem.
Önü cırt cırtlar.
<laughs> Çok hızlı bir şey.
Çok diye.
Kalın giyinmediğim için üşüme müşüme öyle şeylere dert edinmiyorum.
Abi şeyi hatırlatırım sana.
Söyle bakalım.
Salı pazarına gitmiştik seninle.
Gitmiştik evet.
Fotoğrafı var dağılıyor ayaklarına.
Götümüz doyurdu.
Nasıl üşüyoruz var ya.
Çok iyi.
Nasıl soğuk hava nasıl soğuk.
Evet.
Sen ben Kardelen. Bir çekimimiz var. Bizi Amerika'dan çağırmışlar. Tam böyle şey okyanusun üzerindeyken uçak türbülansa giriyor.
Tamam. Şimdi aslında korkuyorum ben.
Buf.
Ay, suya mı düştük, karaya mı?
Uçağımız bir adaya düştük.
Adaya düştük. Hepimiz yaşıyoruz.
Dost Adası.
Tamam.
Dost Adası'na düştük.
Tamam. Özellikle seçilmiş gibi. Tamam.
Uçakta yaklaşık 300 kişi var. Pilot son nefesini verirken bana şey dedi. Buraya bazı mevsimlerde gemi yanaşıyor.
Dedi ve gitti.
Öyle gitti. Öldü gitti.
Bazı mevsimlerde.
Bazı mevsimlerde.
Tamam.
<laughs> o kadar. Birinci sorum şu. Bazen bu gibi durumlarda insanlar çok fazla adrenalin salgılayabiliyorlar.
Hı hı, hı.
Ve bu olduğunda da en son ne yapıyorsa onu yapıyor oluyor. Hani uçak düştü. Hani biz kendimize geldik.
Kurtulduk.
Kurtulduk.
Tamam.
En son ne yapıyorduysan o esnada onu yapıyorsun. Ne yapar?
Uçakta en son ne yapıyordum? Yanındakiyle sohbetteydim yani.
Ben şey yapıyordum böyle.
Hı.
Kanalda şunu konuşalım, bunu konuşalım. Ben o esnadaydım.
Evet.
Hatta bir tane canlı yayın böyle.
Hı hı.
Bizi takip etmeyi unutmayın, abone olun falan filan diyorum böyle.
Aa öyle. Öyle devam ediyorsun.
Ha, evet evet baba şunu mu yapsak, bunu mu yapsak falan.
Okey.
Abi düştük adaya.
Hı hı.
Kaza yaptık. Ben hala Baba diyorum.
Çekimdesin sen hala.
Ç- Çekimdeyim ben hala. Sen de bana, beni dinliyorsun hala daha Kardelen.
Tamam. Kardelen düşünmedik hiç.
Evet ya.
Kardelen var bizde.
Ya Kardelen var.
Kardelen yaşıyor musun?
Çünkü Kardelen tuvaletteyim.
<laughs> Sıçmaya devam ediyor adam boyunca.
Bölümüne.
Çok kötü.
Yavaş yavaş böyle bir ayılıyoruz.
Kendimize geliyoruz.
Pilot son nefesini veriyor diyor bazı mevsimlerde buraya ayda bir gemi yanaşıyor.
Tamam.
Şimdi ne yapardın o esnada?
Ya önce bir, bir, bir bakardık yani kurtulacak olanları kurtarmaya çalışırız.
Çığlık çığlığa ortalık.
Evet.
Kurtarır mıydın? Ne yapardın?
Tabii tabii kurtarmaya çalışırız canım. Kurtulacak durumda olanları kurtarırız. Atlatmamız lazım bu.
İlk şoku mu diyorsun?
Tabii o şoku atlatmamız lazım yani.
Ha.
Bir noktada şeyi düşünmez misin? Bunların hepsi böyle boğaz demek. Besleyecek boğaz demek.
Hiç düşünmem, hiç düşünmem. İnsan hayatına değer veriyorum.
Sen ne yapardın?
Acele etme derdim.
Bizi durdurmaya mı çalışırdın? Ana kadro biziz bu arada. Bu üçlü böyle.
Tamam.
Biz hep böyle birbirimize danışarak hareket ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Bizi sakinleştirmeye çalışıyorsun. Bir acele etmeyin, herkesi kurtarmayın falan.
Evet evet.
Ben de baba gibi şey yapardım.
Herkesi kurtarmayayım ne demek ya?
Ö- Öyle, öyle diyor.
Ben öyle diyorum.
Herkesi kurtarmıyor muyuz?
Öyle. Acele etmeyin. Yeni insan yeni dert boğaz demek diyor.
Ya ölecek olanları mı bırakıyoruz yoksa hani kurtulacak olanları da
Ya bir bakalım ne durumdalar. Herkes bir işte can çekişen var mı, öyle ölüyor mu kendi kendine ne oluyor?
Tamam.
Ama biz yaralı da değiliz hiçbir şey.
Biz
Sapasağlam.
Yok biz değil.
omuzumuzu çırptık.
Tamam ama biz böyle kalktık. Tamam.
Şimdi bu kurtarılacak insanlar arasından bize dört gün boyunca yaverlik edecek, bizim sözümüzden çıkmayacak ama dört gün sonra ölecek bir karakter. Nasıl bir karakteri kurtarırdın uçaktan?
Yaşlardan kurtarmamaya özen gösteriyorum.
Ha, dört gün sonra bu karakter ölecek diyor.
Genelde tamam. Ölecek mi? Ha dört gün önce.
Evet dört gün sonra ölecek.
O zaman bize iş gücü lazım. Bence wisdom, böyle şeyli bir adam lazım. Bize bilgi, bilgi. Belki yaşlardan kurtarmamız lazım. Bilinci yeterince açık olan, fiziki kuvveti yerinde olan birini kurtarmaya çalışıyorum. Genç, kuvvetli ve erkek kurtarmaya çalışıyorum. İlk dört günde mesela ben yapabileceğim şeyler kendime erzak, uçaktan ne kurtarabilirim, ne alabilirim. Onunla o kısımda bana yardımcı olacak birileri bulmaya çalışıyorum. Onları oradan çıkarsın, bizim yerimize koysun. Ondan sonra karşıda vedalaşabiliriz.
Ben komando oluyorum bir tane.
Tamam.
Çünkü diyorum ki böyle salladığı gibi değil bu kamp işleri falan diye düşünüyorum böyle.
Hı.
Bana gerçekten bu işte belki onu Kardelen seçer diye umuyorum.
Peki neden doktor değil de komando?
<laughs> Doktor o seçer diye umuyorum.
Ben iş gücü aldım burası. <laughs> Komando. Sen ne komandolusun?
Abi komando bana su bulacak.
E Ben?
Bana yiyecek.
Ben? Her şeyi ben yapacağım.
Güvenim tam değilmiş daha.
Boş yer öyle.
Belki senin de ondan öyle. Ay küsecek şimdi bana. Sen, senin de belki öğrenebiliriz.
Dört günde ne öğrenebiliriz ki şimdi? Bu çocuk bize ne anlatacak dört günde?
Belki not alacağız edeceğiz. Belki su kaynağı bulacak bize.
Anladım.
Diyecek ki şu mantarlar yenir diyecek.
Hı hı.
Meyve yiyecek besin hani bulacak.
Hı hı.
Ona yardımcı olacak.
Hı hı.
Ateş yakmaya yardımcı ol- olacak. Öğretecek. Ben o yüzden komando birini alıyorum. Her koşulda hayatta kalmayı bilen.
Anladım. Çok güvendin sen bu komandoya.
Evet.
Bir bordo bereli alıyorum yanıma.
evet. Aynen. Bordo bereli birini alıyorum.
Peki bordo bereli geldi.
Ben psikiyatrist alırım. Hem tıbbi eğitimi var.
Bravo.
Belki ben destek vereceksin mental.
Of.
Buraya alışacaksın.
Ben iki üç gün kendime gelemem.
Vay.
Yıllar
Kurtaracaksın. Kurtarıcısı ol.
rahat ol.
Falan. Bravo çok iyi bir tercih.
Ne yapıyor? Ne, neyinden faydalanıyorsun? Benimki bize su buluyor ediyor.
Ya şimdi bizim bir şeyimiz var mı yok mu bilgi.
Bununki hiçbir şey yapmıyor. Bununki odun, odun taşıyor mütemadiyen.
Ha el arabası ya geçmiş çocuk almışım.
Bizi bir kontrolden geçirir, iyi miyiz değil miyiz?
Evet.
Genel fiziki muayenelerimizi yapar. Boşta kaldığı zamanlarda ben onun beynini didikliyor olacağım, konuşuyor olacağım.
Hı.
Tedavi olacaksın.
Tedavi olacağım. Çünkü ben sarsılırım orada 2-3 gün kendime
Hı hı.
Evet.
gelemem. Ha daha da konuşacak bir şeyim yoksa iki işe koşturur eder.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Yok gayet iyi. Ben beğendim orayı.
Hayır çok iyiydi. Ben ben şu yönden beğenmedim.
Ben de onu istiyorum. Onun iki tane alalım mı?
Şu yönden beğenmedim. Eksik.
Söyle.
Tıp eğitimi almış biri.
Ne eksik?
Orada ilk yardım kutusu vardır uçakta.
Tamam.
Onu bir bulurum.
Vardır.
Bunun hangisi antibiyotik, hangi durumda kullanıyorum, İğneyi nasıl yapıyorum, dikişi nasıl atıyorum.
E tabii canım.
Aa, ah, canım onları bana bırak sen.
Bunları öğrenirim abi ya.
Dert etme kendine ya. Yani onları ben hallederim.
İşte korkuyorum.
Onları ben hallederim.
Öğreniyor muydun onları?
Tıbba dair lazım olabilecek ne varsa
Bahsi geçmiyor.
O kadar.
Öğreniyorsun.
öğreneceğiz ondan.
Ben yırtarız diyorum bu arada. Sen devam et bakalım.
Şimdi biz bir sürü insan kurtardık. Bizim dört ya, üç yaverimiz vardı.
Ben şiddetle karşı çıkıyorum insan kurtarmamıza.
Ya biz kurtardık ama yaptık böyle.
Ben de.
Canım istemiyor.
Ben çok karşıyım.
Şiddetle karşı çıkıyor var bir bildiği.
Karşı çıkıyor da.
Bu arada uçakta servis edilen yemekler falan hep ayrılmış.
Bakalım.
Hani birkaç gün bu bizi götürür falan diye şey yapıyorduk.
Götürür.
Diğerleri hepsi gruplaşmışlar. Biz üçümüzü dışlıyor.
Bizim kurtardıklarımız mı gruplaşmış?
Evet bizi dışlıyor. Gruplaşmışlar bizi dışlıyorlar. Diyorlar ki "Ya biz bu yemekleri alıyoruz. Siz başınızın çaresine bakın.
Okey. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok bu arada. Rahat olun. Kızım siz benim değerimi bilmiyorsunuz bak.
Suyumuzu aldılar.
Tamam.
Yemeğimizi aldılar.
Tamam.
Öyle dal bacak kaldık.
Nasıl kim verdi onları? Ben vermedim. Kim versin mi verdiniz?
Onlar
Onlar çoğunlukla
Çalıyorlar,
Nasıl çalıyorlar?
onlar.
kalabalıklar, kurtardığın adamlar.
Çoğunlukla onlar abi.
Abi o zaman bizim de güçlü kuvvetli bak ben seçtim. Senin psikiyatrist ne yapacak bu durumda?
Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü abi. Tabii öldü. Dört gün geçti öldü.
Ha, evet tamam.
Kalan suyu yemeği de alıp defolup gittiler bunlar.
Tamam. Susuz yaşayamayız.
Ne yapıyoruz?
Su bulmamız lazım.
Evet.
Yani adada su var mı sence? Aramaya değer mi?
Bana mı soruyorsun?
<laughs> Adada böyle bir su kaynağı aramaya başlarım.
Bana mı soruyorsun sence?
Ya o su kaynağı bulamazsak adamlara saldırmamız lazım. Net. Net.
Ya bak adamlara
Vay.
Net.
Bak bunu beklemiyordum.
adamlara şey yapabiliriz.
Ha, net yani. Hani uzlaşmak istemiyorlarsa saldırmamız lazım.
Sen YouTuber'ız ya biz.
Tamam.
Şu pervanenin önüne geç de bir fotoğrafını alalım.
Öyle mi kandıracağız?
Orada dönüyor ya pervane.
su derdimiz su bu arada.
Derdimiz su. İlk derdimiz su.
Yani o suyu okey.
Su olmazsa yaşayamayız.
Okey bu arada ben e, ilk okuduğum roman şeydi. Sineklerin Tanrısı. William Golding. Orada aynen böyle bir senaryo.
Ha.
Tabii tabii çocuklar gruplaşıyorlar falan. Birbirine düşman oluyorlar vesaire. Öyle gelişen bir şey. E, bizim çoğunluğu yakalamamız lazım ya da bizim silahlanmamız lazım.
<laughs>
yani bizim o su kaynağına ulaşmamız lazım.
Bizim komandonun verdiği bilgilerden yola çıkarak senin de bilgilerini silah hangi arada geçirdik?
Ama bilgi gerekmiyor. Bize silah lazım.
Belki su bulacağız.
Su bulursak tamam çözeriz.
Bulacak mıyız? Nasıl buluyoruz abi suyu?
Biraz turlayacağız adada. Yani bir bakacağız edeceğiz.
Turlayacağız ama bir yöntemi falan var mı?
Ses dinleyeceğiz. Nereden? <laughs> Bir yerden bir ses geliyor diye dinleyeceğiz evet.
Bulamadık.
Bulamazsak gideceğiz onlarla konuşacağız. Arkadaşlar bakın tatsızlık çıksın istemiyoruz.
Üç kişiyiz.
Yani ya bu suyu paylaşalım ya bu suyu paylaşalım ya ortak bir çözüm üretelim. Yani öncelikle onlarla iletişim kurmaktan yanayım.
Adam şöyle itti seni, siktir
Ya o zaman sonra görüşürüz. Kızlar gidiyoruz diyorum hemen. Gidiyoruz adanın diğer tarafına.
Ya yoluma geliyorsunuz. Arayı bozmaya gerek yok.
Yok tabii canım.
Gelin bir YouTube programı çekelim.
Güzel Abi çalışan telefonumuz var mı?
diyeceksin onlara.
Her şey bozuk.
Söylemeyeceksin.
Ha çekiyormuş gibi yapıyor.
Ha yalanla. Şimdi izlet bakalım yok. İzle sonra bitince izleteceğiz.
Sonra
Ha, Suyumuzu bulursak hiç onlarla ben bu arada muhatap olmaktan yana değilim yani. Hani teknoloji olarak gelişip onların bize gelmesinden yanayım.
heriflerle mi? Diğerleri mi? Ha.
Ondan sonra parayla satarız her şeyi.
O heriflerden kurtulmak lazım.
Para ne ya? <laughs> Parayla satıyoruz. Kimin parası kimin doğası mı diyoruz yoksa?
Parayı yeter keşfediyoruz.
Burada medeniyet kurmayacağız değil mi? Hani kurtulmaya çalışıyoruz burada.
Ya biz gemi gelecek ama ne zaman gelecek? Bazı mevsimlerde ayda bir geliyormuş gemi.
Bir mevsim gelecek, bazı mevsimlerde gemi geliyor. O zaman gemiye doğru hazırlanacağız. Ya çok yapılacak şey var arada bu arada.
Tam ne?
Bence ilk önce bir uyuyun, uykunuzu alın, dinlenin. <laughs> bir karnınızı doyurun.
Açım açım karnım gurulduyor.
Çok mu açsın? Ya, bu arada
Gözümün feri sönmüş.
Tüm yemekler mi gitti?
abi yok yok yemekleri kurtarırız.
Aldılar bize bir öğünlük yemek bıraktılar. Defolup gittiler.
Abi öyle olmaz bu iş. Yani böyle kolay bırakmam iş.
Abi yaptılar o 50 kişiyi kurtarmışız. 50 kişiyi 3 kişi orada kaldık. Ne yapacağız?
Salak olmayın arkadaşlar, öldürmemiz lazım onları.
Abi.
Neyle öldüreceğiz? Silah mı var sanki?
Abi 50 kişiyi öldürmeyin ya. Bence bir 10 öldürsek zaten diğerleri hani tamam abi
Yani.
Kaç kişiler?
Onlar korkarlar mı diyorsun?
çözelim olayına gelirler yani. Hepsini öldüremeyiz. Ha bir gözdağı veririz ama <laughs> mesela ben bir gözdağı veririm.
Onları öldürsek yeter. Abi çullandılar seni bir
Nasıl?
Bilmiyorum.
pat- seni bir patakladılar.
bir gözdağı vermemiz lazım.
Bizim psikiyatristimizden aldığımız bilgilerle biz seni dikişlere atıyoruz.
Abi olmaz. Öyle olmaz. Öyle olmaz.
<laughs> Kahrolsunlar falan diye.
Ya uçağı tamir ediyoruz tribüne girebiliriz. Arkadaşlar bak biz uçak yapacağız. Hani <laughs> aranızı bozmayın biz de bize. Uçacağız gideceğiz.
Evet, bizi biz kurtaracağız.
Yani, yani ya da hemen bir sal yapmaya başlayalım. Hani odan onlara böyle bir şey verelim. Sal yapıyoruz falan.
Bütün enerjini onları kandırmaya harcayacaksın bu durumda.
Abi adamlarda yemek var, su var, her şey var diyorsun.
Abi onlarda da yemek sınırlı. Gemi ne zaman gelecek belli değil. Başka bir formülün yok mu ya hazıra konmak dışında?
Abi var mı var? Ben tek başıma olsam hiç umurumda olmaz da siz şimdi bendesiniz ya siz. Sorumluluk var şu an üzerimde o yüzden.
Adapte olana kadar adamlardaki yemek yeter bize.
Ha.
Adamlardan kurtulmak lazım.
Abi dört gün dört gün yedik içtik.
Ya, ya bir kere o kadar vicdansız olamazlar ya. Vermiyoruz size falan bir şey var mı ya?
Vermiyorlar abi.
Vermiyorlar mı abi?
Vermiyorlar.
Abi vermiyorlar. <laughs> Olamayız o kadar ya.
Vermiyorlar abi.
Ölüm kalım savaşı artık bu canım.
Aa oralara geldik çok hızlı geldik. Şunu söyleyeceğim. Yani biz gemiye güvenmeyebiliriz. Çünkü pilot hani belki beyin travması geçiriyor. Bir hayal görüyor. Hani bazı mevsimler bırakayım geliyor falan. Yani onu ben referans şey alamam yani göremem onu.
Hadi ya ben alırım.
Ona güvenemem. Onu yine böyle taşlarda help yazarım böyle. <laughs> Sahilde. Uçaklara takılırım daha iyi bence. Yapacak çok şey var. Su ve ateş olduğu müddetçe bizim sırtımız yere gelmez bu adada.
Tamam.
<laughs> Biz bu adada final görürüz.
Tamam su kaynağı buluyor muyuz?
Şey ya bulalım.
Ne yapıyoruz?
Bence onlara şey yapmayalım ya.
Tamam. Hadi su kaynağını bulduk.
Yani böyle orada böyle bir şelale, şelale gördük.
Gidiyoruz.
Çok güzel. Anladın mı? Hani bir yıkanıyoruz önce.
Lost'ta da buluyorlardı.
Bir, önce bir yıkanıyoruz ya. Güzel böyle o şeyden çıkıyoruz böyle bir.
Evet. Aynen. Tamam suyu bulduk baba.
Suyu bulduk.
Ne yiyeceğiz?
Bir kere şöyle hemen ilk gece bir şey yemeyi bekleme. Yani bir üç insanoğlu kaç gündü? 70 gün aç kalabiliyormuş.
70 gün.
Araştıralım. Altta bilgi geçelim burada. <laughs> Doğru söylüyor falan diye yazsın orada biliyor musun?
Tamam bakacağım.
70 gün falan aç kalabilir insanoğlu. Halsiz olacağız. Yani en azından bir 3-5 gün açlığı bir göze al bir kere. Yani %100 doymayacaksın.
Abi almasam ne olacak? Bana yiyecek bulamazsan zaten.
Bulacağım. Bir, belki adada bir hayvan var. Belki domuz var. Domuz eti yer misin adada?
Mecbur yiyeceğim. Ne yapayım abi? Öleyim mi?
Bence de. Belki bir domuz var adada.
Mecbur. Belki.
Belki onu yakalayacağız. Benim gelişmiş avcılık tekniklerim var. Belki onu yakalayacağız.
İşte ne onlar? Ne onlar?
Aynen.
Yani domuz olabilir. Ne bileyim yani.
Tam nasıl yakalayacaksın?
Aklıma gelen domuz.
Sen çadırından çıkamamışsın yaban domuzu var diye.
Abi var birkaç tekniğim ya. Orada geliştirme fırsatı yakalarım ben de. <laughs> Bu bahaneyle.
Deneysel yöntemler.
Benim işte pratik imkanı olur yani orada. Hayır bıçağımız bıçağımızı hiç bulamadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Uçakta öyle işte keskin.
Aynen.
Uçağın böyle metal keskin taraflarından böyle bir şekilde.
Hı hı.
Abi eskiden taş yontuyorlarmış, sapa bağlıyorlarmış, iple bağlıyorlarmış falan. Yontma taş, cilalı taş falan geçirdiler. Ya biz de bırak bir 3-5 gün geçirelim yani.
Evet.
Hayvan önce tetanoz yapar.
Yani bir...
Yani o işlerde bir avcılık ama yani hızlı davranmamız lazım çünkü enerjimiz de tükenecek yavaş yavaş. Avlanmaya çalışacağız. Bir balık olayına girmeye çalışacağız. Belki o mızrak üç başlı böyle hani suya atıp biriniz onunla uğraşabilir. Ben gidip domuz avlamaya çalışabilirim.
Şak diye yağmur indi. Nereye saklanıyoruz?
İşte yani yapraklardan şey yapacaksın işte anlattım mı ona ya?
Anlat.
Palmiyelerden falan böyle birbirine bağlayacağım onları
Öreceksin.
Ha.
böyle. Yani yapacaksın işte.
Neyle bağlıyorum?
Sarmaşıklar var sarmaşıklarla geçireceksin birbirine böyle.
Ha.
Yani biraz bak kafa çalıştırıyor doğa.
Anlatma bunu.
Kampçılık. Görüyorsun değil mi? Kafa çalıştırıyor.
Eyvah.
Çözüm üretimi üzerine. Bir şekilde yaparız diyorum ama. Ya en büyük derdimiz tabii ki bunlar. Ama onları
Peki yağmur yağarken ateş yakamayacağız hiç.
Çakman yok.
Çakmağım yok, kibritim yok.
Kibritin yok.
Eğer uçakta hiç böyle şey yoksa, modern zamanda ateş yakmak için kullanılan hiçbir şey adada yoksa yapacağımız şey herkesin bildiği o teknik.
Yok.
Onunla abi sabredeceğiz bu arada.
Cam ayna parçası bulup mercek gibi güneşten şey yapıp.
Güneş var mı diyorsun adada?
Her zaman yağmur yağmıyor.
Tamam.
Güneşli bir zamanda
Bravo bak bir şey ürettin ama her yer ıslaksa ne olacak? Böyle
Hı.
ayırıp bir yerde kurumasını bekleyeceğim edeceğim. Sonra yaparım diye. Ama böyle bir hazırlık yaparım ben.
bir şekilde yapmamız lazım.
Evet.
Onu yaptıktan sonra işler çok rahatlaşacak. Bak çok artık çay demlemeler var.
Ay, ateşi buluyor ya, ateşi buluyor ya.
Çay demlemeler başlayacak artık. <laughs> Ateşi buldu.
Nasıl mutlu. Ateşi bulmak böyle bir şey olsa gerek.
Ama bütün şeyler, odunlar falan ıslak olmayacak mı ya?
Her şey ıslak. İşte onlar
Abi eninde
Nasıl yakacağız?
problem.
sonunda, eninde sonunda kuruyacak yani sürekli şakır şakır yağmayacak.
En sonunda kuru diye düşünüyoruz.
Orman sık bir ormanın içindeysek adada.
Bu arada diğer grubun ateşi var mı orada?
Ne var mı?
Onlarda her şey var.
Abi sen orada ne yaptın ya o kadar? Ha, Gidip bir ateş verin lan bari.
Onlarda her şey var.
Hani bir <laughs> iki kağıt yakın yani
Çakmakları aldılar
Yok abi
böyle.
aldılar.
bizden nefret ediyorlar.
Niye ara bu kadar nefret ettiler ya bizden?
Bilmiyorum yapmışız bir şeyler.
Uçakta. Bizim yüzümüzden düşmüş.
Bunlar kurtardı bizi diyorlar.
Allah Allah.
Kurtulmak istemiyorlarmış meğer.
Aa.
Ha, <laughs> o yüzden nefret bes- besliyorlar bize.
Aa ben şey ilk kez duydum ha.
<laughs>
Böyle bir şey var mı ya? Ben her türlü kurtulurum oradan abi. Keşke bir şey olsa. Önceki iki rekat namaz kılarım. Allah bana bu şansı verdiğin için dedim. Ben ortam var hepinizi organize ederim.
Evet.
Çok rahat bir şekilde.
Valla.
Vallahi bak hemen moda girerim.
Bir tane lider lazım değil mi böyle şeylerde?
Tabii ki lazım ya.
Ben de aynı şeyi diyorum.
Hepinizin fikrini alan sonra da e, aynen kendi fikrini söyler sonra bir ortak bir şey de yani herkesin dinleyebileceği bir insanla yönetebilecek biri lazım.
Kendi fikrini uygulayan.
Ya burada ben senin için kurtulmak için burada bir akıl var. Burada bir beyin bunu kullanalım hep beraber. Şok geçirmiş insanlara bunu anlatamazsın. Birkaç gün beklememiz lazım. Çok fikrim var ya ne olur böyle bir yere düşelim ya.
Diyeceğim sen devam et.
<laughs> İnanılmaz var ya. Ne fikrim var ya. Çok eğleniriz ya. Ben orada ölmeye razıyım yani. Vallahi çok en azından güzel bir dizi falan çekerler. <laughs> Kıçından alıyorsun. İnsan etin şurası. Oradan bir parça alıyorsun.
Iy.
En yeni yeri kaba etiymiş insanın. Oradan hepsinin götünü kesiyoruz.
Bol yağlı.
<laughs> Götleri kesiyoruz abi. Orada bir ay bizde. Terle böyle.
Tutmaz. Manyak.
Kaba et ilk oradan yemeye başlıyorsun. Bu arada var ya aramızda kimi alabilirdik biliyor musunuz? Oradan kimi kurtarabilirdik? Elektronik devrelerden anlayan, böyle bir sinyal gönderebilecek, sinyal yakalayabilecek, birilerine böyle oradan böyle radyo ile iletişim falan.
Hakikaten ha hiç düşünmedim.
Tamam.
Sen masör, masör seçtim ben.
Masraf da olur.
ben masör seçtim.
Sen gittin köylü bir adam seçtin.
Şöyle bir seçtim. Kaslı bir çocuk seçtim ben ya.
Nasıl kurtulacağız? Nasıl bir hazırlık yapıyoruz?
Abi kesici bir şeyler lazım bize. Bizim sal yapmamız lazım bu adam gitmek için. En azından çevrede bir şey var mı?
Ama pusulamız falan da yok.
Falan.
Yani neyle aç- açılıyoruz biz salla?
Okyanus okyanus.
Ya o zaman yat yapalım madem vaktimiz var. Yani <laughs> sal değil mi böyle?
Yat.
Daha güzel bir şey yapalım.
Evet tabii.
Belki denk gelir.
Görüyoruz biz ufukta görüyoruz. Bacasını görüyoruz gemi geliyor diye. Ama şapır şapır var ya nasıl yağmur yağıyor bizim ateş söndü.
Tamam o zaman
O uçaktan levhaları kırpıp help yazmamız lazım.
yapmamız lazım. O help'i kesin koymamız lazım.
Yazmamıza benim aklıma şey geldi.
Evet.
Bir sürü bavul var uçakta. O kıyafetlerden böyle renkli olanları bir şekilde böyle yüksek bir yerlere asıp
Hı.
O güneşte renk mi kalır?
Hmm.
Kuşlara yetemez miyiz ya?
Böyle gelişmiş.
Kuşları mı edeceğiz? Güvercin, taklitçi güvercin.
Yani güvercin diğer kuşlara yetinemez mi?
Onları yetiriz.
Vallahi birkaç mevsim geçer ya bence.
<laughs> Robin, Robinson Crusoe'ya bağlıyorum.
Yani birkaç mevsim sonra hazırlanmamız lazım. <laughs> Onu yakalayacağız, eğiteceğiz. Bir de o bir, bir şeyler yiyor. Yani biz zaten zor buluyoruz böyle. <laughs> Bir de kuşa bir şeyler vereceğiz falan. Abi bir kere adanın en yüksek yerine bir şekilde keşfetmemiz lazım.
Evet.
Oradan bir çözebiliriz.
Ama yağmur yağdı söyle.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Biz bu adada hiç kurtulamayacakmış gibi bence. Yani biz bu adaya alışmaya çalışsak bence.
Dayı sevdi bu.
Adayı sevmeye çalışsak bence daha rahat olur gibi geliyor.
Evet aynen.
Ya ben çok ayrılma gönüllüsü değilim bu adadan açıkçası. Bilmem siz kurtulmak istiyorsunuz ama yardım da ederim size ama.
Bu at. Eder misin?
Ederim ederim.
Bir şüphe, şüpheyle bakıyorum.
Ederim ya ederim ederim.
Ay.
Seni orada bırakıp mı gidiyoruz?
Ederim. Mutluyum be. Seviyorum be ya.
<laughs> Seviyorum ya.
Ay, Kavuşmuşum hayallerime. Koparmayın beni ya. Ben öteki tarafa giderim. Onlarla da bir çözerim sorunları. Hallederim yani. Ama sizi göndereyim adadan sonra hallederim.
Bizi nasıl gönderiyor baba ya?
Ben olmadan siz yola çıkmazsınız gibi geliyor. Bizi geçen geminin bizi görüp bizi almasını çok düşük ihtimal görüyorum ya. Yani e, tabii o da öyledir.
O var bir de korsan gemi de olabilir. Korsan.
Bambaşka bir şeyler çıkabilir.
Evet. Sen yoksan ben bilmem abi o gemiyi.
Bence biz gerçekten çok güzel bir bir şey yapıp o deniz aracı yapıp oradan uzaklaşırız. Yanımıza bir alırız yiyecekleri. Hatta ufak bir sal da gelir arkamızdan böyle. Kürekler yaparız böyle. O yemek bize mesela bir aylık bir erzakımızı alsak biz bir kara parçası buluruz gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz?
Salla mı gidiyoruz biz anlamadım.
Sal, sağlam bir sal.
Tamam.
Okyanusta şey arıyoruz.
D D sal.
Abi fırtınaya yakalar. Dev dalgalara yakalar.
Ne diyorsun öyle var mı sonra?
Eşek gibi gelir bu zaman.
Ama ben gemiye binme taraftarıyım. Sadece bir sürü silahımız olmalı. Keskin sivri.
Kendimizi koruyabilmek için mi?
Evet. Aa şey de hazır tutalım kendimize ya. Ot çöp sen o ara herhalde öğrenmişsindir. Zehirli bir ot alalım yanımıza da.
Evet.
Bravo.
Saplarız tehlikeli insanlara karşı.
Mızrağımızın ucuna süreriz.
Ha, evet.
Böyle.
Oklarımızın ucuna.
Evet.
Ok atarız.
Bir de götümüze yaprak bağladık mı tamamdır ya.
Kafam katliama çalışıyor dedi.
Kardelen çok tehlikeli gördüm ya. Ama kardelen lazım bize adada ya orası.
Lazım lazım ya.
Ama kendimiz için bir şey yapmak için, en
Aa.
Kendimizi koruyabilmek için.
kötü durumda intihar etmek için de bir şeyimiz olsun.
Aa, doğru.
Ha.
Bir şey diyeceğim ya o ada mesela düştüğümüz ada gerçekten medeniyete çok uzak değilse. Yani bizden böyle <laughs> Kadıköy'den Büyükada kadar mesafede biz gözümüzü çok büyütüyorsak. Karşı görmüyoruz ama çok da uzak değiliz yani.
Yani bize. İlla sala bindireceksin bizi.
Yani bu ne ama olasılık yani.
Doğru doğru olasılık.
Hani hiç olmayabilir ama ben olursa deneme taraftarıyım ya. Siz gelmiyorsanız
Ya ama düşünsene sürekli köpek balığı vuruyor kıyıya.
Ama size bırakılmaz şimdi.
tabii ben açılırım ya.
Açılır mısın o denize?
Ya o adada gerçekten artık tamamsam o da bana yettiyse abi ne yapacağım?
Açılır hort diye bacağını kopar, kopardı.
Ben zaten hani sonunda öleceğiz. O adada ölmezsen, suda ölmezsen bir gün yatağında öleceksin zaten yani.
Balığı. Ama genç ölmek var bir de yaşlı ölmek var.
Bu hikayeyi anlatmak istiyorsun sen anladın mı? Sen kurtuldun. Bu hikayeyi diziye çevirmek istiyorsun sen anladın.
Evet evet aynen tabii canım kesinlikle.
Ay bir de düşünsene ya gemi geliyor kurtuluyorsun. Hakikaten Kadıköy mesafesinde bir tane yer çıkıyor. Ha Dost Adası'nda mıydın?
O kadar ya.
O kadar ya.
Harbiden ama çok 10 tane leşimiz var o arada.
Öldürmüşüz, ölmüşüz falan böyle.
Aynen.
Biz oraya fındık toplamaya gidiyoruz.
Zor.
Çok iyi.
Diğer taraftaki ne yapıyor hiç merak etmez misiniz ya?
Ben merak ederim.
Ben de geceleri giderim oraya direkt yani.
Ben de.
Bakarım yani.
Ben de. Çalabilirsem bir şeyler çalarım oradan.
Ee, aklını çelmeye çalışırım.
Ha, iki tane saftirik bulduk mu?
Ha, abi de saftirikleri buraya alırım. Saftirik biz ne yapacağız?
Abi Boğaz aynı onu diyecektim yani.
Boğaz ya. Bunları beslemek gerekiyor. Burada biz üç kişiyiz yani ha.
Evet bence de.
Bence de.
Bence de iyi.
Hani arkadaşlar biz iyiyiz böyle ama hani
Yok onlardan çalabileceğimiz bir şey varsa böyle atıyorum bıçak.
Bizim peşimize düşerler ya. Kim çaldı onları? E onlar çaldı. Kim çalacak başka? Ya öldürmeyelim kimseyi.
Yok.
Bak ben bir başladım mı durmam. <laughs> Hepsini çürütürüm. Kuruturum orada.
Ben öldürtmek isterim.
Varım.
Babayı öldürtürüm.
Varım. Sizin için yapamayacağım var ya.
Sen bizi de yersin. Bizim ya, sen bizim götümüzü de yersin var ya.
Hiçbir şey.
<laughs> Aç kalınca. Ben gördüm sende o potansiyeli.
Yağlı olan besleyici olur diye.
Vallahi.
Böyle kurtuluruz. Bugün de adından kurtulamadık.
Evet. Kamp dediğin koca bir yalan bölümümüzün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi adadan kurtulamadık. Bazılarımız orada yaşamaktan son derece memnun. Ben Remziye Kılıçdaroğlu.
Ben kampçı baba.
Ben Kardelen.
Bizi takip etmeyi, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın.